Tabii.
Ben bir süredir senden hoşlanıyorum ve acaba hani e, sevgili olmayı düşünür müsün diye soracaktım.
Saçmalama Burak, benim sevgilim var. Farkında mısın? Bunu biliyorsun.
Evet ama bir düşünemez misin bunu?
Saçmalama, bunun nesini düşüneyim Burak?
Pınar'ın zorunda kaldım.
Kızın tepkisi.
Gerçekten kendimi çok kötü hissettim. Şakaydı bu.
Böyle bir şeyin şakası bile yapılamaz ya. Çok
Pınar var ya bir su...
Arkadaşlar tepkileri çok iyi ya. Tam biraz abartı yap yapıyor olabilirler ama bak ikisinin şuradaki tepkisine bakar mısınız bak. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Pınar ve Burak'ın TikTok videolarını izleyip tepki edeceğiz arkadaşlar. Devamı gelsin istiyorsanız beğen tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.
Evinin mutfağında fare görmek mi yoksa yatağında hamam böceği görmek mi?
Başlayalım.
İyi, yatağımda görürsem bir daha asla yatağımda uyuyamam. Tabii ki de fare.
Ha, fareye okeysin o zaman alayım sana şu kadar fare. Beslersin.
<laughs> Gerçekten arkadaşlar şu adamın tepkisi.
Ama sonsuza dek
Çok seviyorum bu ikiliyi arkadaşlar ya. Siz ne düşünüyorsunuz?
ıslak çorapla gezeceksin ya da ayakkabında ufak bir taş olacak.
Vallahi ıslak çorapla gezmek dünyanın en rahatsız edici şeyi falan herhalde. Ayakkabımdaki daşşa kurban. Kardeşim gözü kapalı kombinimi seçiyor. Hangisi?
Bu.
Hangisi?
Niye bu kadar güldün? Bu.
Tamam. Hangisi?
Bu olsun.
Gözlerini açabilirsin.
Aa!
Nasıl?
Ne kadar güzel bir kombin yapmışım.
İlk defa gözlerin kapalı seçtiğim bir şeyi dışarıda giymeyi düşünüyorum şu anda.
Gerçekten de bayıldım.
O zaman Kore ürünleriyle cilt bakımı yapıyoruz.
Abicim aralarından hangisini istiyorsun?
Avokado.
O zaman nar. <laughs> Oh, mis kokuyor.
Aa, gözlerime değiyor ya. Sonra gözlerim neden kızarıyor? Ah, yırttım. Ay kendimi sanki böyle yüz binlerce dolar para verip bir şeye benzetmek için estetik olan teyzelere benzettim şu an.
Gerçekten.
Mezarlıkta bir gece geçireceksin. Karşılığında istediğin spor araba senin olacak.
Bak bu soru beni tufaya düşürdü şu an.
Ciddi misin? O gece o zaman seninkilerle davul...
Arkadaşlar ben hiç düşünmezdim yani bu soruya.
Binlerce kahverengi deniz anasıyla aynı anda denize gireceksin. Karşılığında da yüz bin dolar.
Bunu kabul edemem ya. Cildime değer veriyorum.
Bak bu sıkıntılı olabilir.
Yakarlar beni.
Emin misin?
Ha dolar mı? Oo direkt kabul ediyorum. El sıkışalım. Deniz alanının ortasına bırak beni. Alfabe oyununu oynuyoruz. Aşık oldum Pınar.
Barbunya yediğin için mi?
Cahil misin?
Çöpsün o zaman sen.
Damarıma basma.
Ezerim seni.
Falında mı çıktı?
Güldürme beni.
Horlamandan sıkıldım.
Izgara yesem geçer.
İzin almadan olmaz.
Jandarmadan mı alacağım?
Karanlık olmalı.
Lastikler sağlam mı?
Mezuniyet törenimde sağlamdı.
Nikah şahidi olmuş muydun?
Otları budadığım gün olmuştum sanki.
Zehir vermeyi tercih ederim.
Oha sana!
<laughs> Bu adamın tepkisi çok komik.
Sevgili olmayı düşünür müsün diye soracaktım.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
En yakın arkadaşımı arayıp senle sevgili olmak istiyorum de.
Tahmin ettiğim kişi mi?
Evet.
Onun sevgilisi var Pınar.
Hemen hoparlöre ver.
Of, çok utandım şu an.
Efendim Burak.
Alo, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Ya seninle önemli bir şey konuşacağım.
Tabii.
Ben bir süredir senden hoşlanıyorum ve acaba hani e, sevgili olmayı düşünür müsün diye soracaktım.
Saçmalama Burak, benim sevgilim var. Farkında mısın? Bunu biliyorsun.
Evet ama bir düşünemez misin bunu?
Saçmalama, bunun nesini düşüneyim Burak?
Pınar'ın zorunda kaldım.
Kızın tepkisi.
Gerçekten kendimi çok kötü hissettim. Şakaydı bu.
Böyle bir şeyin şakası bile yapılamaz ya. Çok...
Pınar var ya bir
Arkadaşlar tepkileri çok iyi ya. Tam biraz abartı yap yapıyor olabilirler ama bak ikisinin şuradaki tepkisine bakar mısınız bak.
zoruyla yapmak zorunda kaldım.
Bak.
Gerçekten kendimi çok kötü hissettim. Şakaydı bu.
Böyle bir şeyin şakası bile yapılamaz ya.
Çok samimiler ama yani.
Çok...
Pınar var ya bir sonrakinde seni bitirdim.
Çok iyi.
Tabii tabii. Gülmekten var ya ağzım acıdı, yemin ediyorum.
Aha, son gülen iyi güler.
<laughs> Göreceğiz.
<laughs>
Çıkan harfle aklımıza gelen ilk kelimeyi söylüyoruz. Taylan.
Taylan. Burak.
Burak. Hülya.
Hülya.
Tepkileri çok iyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bu tarz videolardan devam gelecektir. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar Pınar ve Burak hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz. Ekrandaki videoları tıklayarak da önceki tepki videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay. Beğenip abone olursanız bu tarz videoların devamı gelecektir.